Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün um, G mod, Rice mod. Neyse. altı. altı değil mi? Değil mi? altı değil mi? Sıkarım. Gelmeyin yoksa. Silahı yeni indirdim. Oyun çöktü. Neyse, çok da umurumda. Skibidelerle falan uğraşmayacağım hiç. Umurumda değiller çünkü. Ama ben bir sürü yeni karakter, mesela bu ne? Önemsiz biri. Şeref Toaster. Şeref. Oh, baby Max. Ya abart. O kadar güçlü olma. Hani salyangoz hızlı gidiyordu. Oyunda hızlı gidiyordu. Ya bu bomba güçsüz güçsüz. Okula gitmeyeceğim. Nereden demede fede. Oyun çö- Bu ne? Sky. Oh no man. G S Pixter versus Scary Pixter. Oh! Ne atıyorsun? Bak elimdeki silah. Oğlum bu ne? Oğlum sen kimsin? Ne yapıyor buna? Şeref. Okula git. Bacağımı kırdım. Git. Abi. Sen kimsin acaba? Bir daha başlayayım bari. Arkadaşlar. Başlayalım dostum. Woo! Dream. Dream, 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 dream. Bu kim? Ha? Ya ben niye bilmediğim kişileri koy... Allah senin belanı versin. Figürü. Oh! Yerli ve milli giga çekti. Bu ne? Oh!
Şunları giyeyim de biraz Recep Tayyip Erdoğan'ımız şey dayanıklı olsun. Artık Spider-Man değilim. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ım. Yeah. Bu ne? Hagi olayım ben. Hagi'yim ben. Yes! Recep Tayyip Erdoğan'ı boş ver. Hagi olayım ben. Hagi. Ama, ama ben yanlışlıkla bastım. Burada. Hani ben hala Recep Tayyip Erdoğan'ım. Hagi olarak gözüküyor muyum şimdi ben? Hayır, yalan attım bana. Hagi değilim. Aa, ölüm öyle gözüküyor artık. Aa! Hagi'yim, neyse boş ver. O kadar da şey değil. Gelmeyin yoksa çekerim sizi. Ama evet, yapacak bir şey yok. Bu ne? Marco Polo. Buraya başka birisi koyalım mesela. Bu kim? Ya bu bir yerden tanıdık geliyor. Ay! Ne ki? Ruhim sesi vermedin daha. O Luigi miydi o? Hayır. Ama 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 beni sıkış. Korktum, korktum. Ben kabul edeyim, korktum. Dur ben şurada bir zaman vereyim de bir şeye bakayım. Purple Guy? Allah. Sonic? Sonic? Bu ne? Sans? Heh. Sans? Amç! Ne geliyor? Duvar arkasında. Bak üstte de nasıl fotoğraf var. Elmas kılıçlı öldürmüş. Shrek? Neyse boşver. Sünger Bob. Bu ne? Aa, Baby Max!
Ama ama yerli ve milli gigaç ne yerli ve millisi? Dur, birisi arıyorum. Cristiano Ronaldo'yu koyacağım. Sonra da Magus'u koyarım. Tamam hadi başla. Bana saldırmamaları için Hayli Ülken de koyabiliyormuşuz. Neyse. Ananı seveyim de ne yapıyorsunuz? Osuruk sesi mi geldi o? Neyse. Neyse boşver. Ya bir tane karakter arıyorum. mister Beast de gelsin. Bu da gelsin. Michael Jackson da gelsin. Aynen Michael Jackson. Oğlum şarkı kim bulmuş? Çok güzel şarkı. Şey nerede? Next bot'u. Gelin siz. Musluk koymayacağım. Allah belanı versin. Gel Fırat Sobotay. Recep İvedik. Heh buyurun. Başla oyunu altmış hep. Dur daha oyuna başla. Oyunda beş saniye. Oh, duvara takılıp. Oyun kas. Fırat Sobotay. O, o kadar kişi arasında nasıl öldürüyor beni Fırat Sobotay anlam. Ya ben Sonic gibi gitsem zaten.
Beşte yeni girişim başladı.
Ya göster. Göster. Gö Göster. Oh. Luigi bak. Adamın asabını aldım. Hemen ne diyor? Tipiniz.
Hi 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 ha ha ma dino da cinto da pesinto. Oyunun dışına çıkmış. Şuralarda oda varmış ya. Aa, mister Beast çok hızlı. Ben mister Beast'i sileceğim valla. Sil şunları ya. Dur. Recep gelsen. Exportlardan. Baldi C J Imposter. Bakayım bunu boş ver. Aynen. Sen de gel inek.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Terok mu? Ya burada Po! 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 Abi hile otuz beş kişi. Bak dans. Ben haritayı silmiyorum. Bu haritadan düşüp Spidey'ken güzeldim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Ama kisimisi olmayacağım lan. Mamila geç. Ben hiç. Ben saldırgan Agi. Dur. Dur geliyorlar. Geliyorlar gel. Bas. Ya. Ama adam değil. YouTube slash ha. Aa bu kadar. Hihi. Undertaker. Undertaker. Allah senin belanı. Hayır Recep Tayyip. Ya bu kadar kişi arasından nasıl bu geldi?
Ja sobie zapisałem, jeszcze pana wesoło troszkę.
Su.
Ja sobie zapisałem.
Ya ama ben Gafur. Bana bir daha geliyor. Sen bana hangi cür? Ab. Ben ne yapayım? Ben ben Spider-Man'le ben Spider-Man te tek başıma dayanamıyordum oğlum. Ben bu kadar kişiye nasıl dayanayım? Spider-Man tek bile beni hallediyordu şimdi. beş yüz elli beş kişi oldular. Ben ne yapayım yani bu durumda? Giga chat geliyor. Korktum, ne bağırıyorsun? Eş? İlk koydum Freddy'ydi. Oh. Ya bana git ya. Abi adam buydu. Abi adam buydu. O beni kovalıyor tek. Bu arada Spider-Man'le aynı bir beyni oldum. Sahip ol. Ya Sans bir git git. Ee, e, yapıyorum. Kumulala Vesta orada mıydı? O Kumulala Vesta mı? Yap çekil. Orada. Ya sence selfie bak, Freddy arkada, Huggy önde, ben burada. Yani bunlar güzel fotolar yani. Buna her zaman ben bunu kaydedeyim bir. Bunu hayatında kaç kere göreceksin ki ya? Burada bir tane harita var. Bu harita önceden yüklemiştim. Gelenin elim niye? Karakterim aynı değil mi? Space tuşu takılmış. Dur. Aynı tamam. Oyunun sonuna geldik abi, beğendin mi? Ben silahla değil, bu silahla dolaşmak istiyorum. Ses neydi? Oo! Oha, grafikler iyi. Bu, bu, bu bebeği sanki bir yerden hatırlıyorum ya. Bir yerden hatırlıyorum ben böyle.
Oğlum benden dolayı eşyalarım silindi lan. Benim de. Ben A F K kalıyorum.
Ya bırak beni.
Yemek yiyeceğim.
Sen önünü dön bana. Gördün gücünü. Önünü dön. Sen. Sen. Ben sana şımarma demiştim. Hı? Bu kadar. Şimdi babaannesi gel. Ne? Abi o tam buydu. What the hell? Abi oh. Arkadaşlar dolaşalım. Ben oy oyunları niye yaptım dört attım.